Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. üç numarada Turbo Dizel rakiplerinden bir buçuk boy sonra koşuya başladı. İlk metrelerde orta kulvardan atak yapan beş numarada Dilan Kız öne gelip liderliği aldı. bir buçuk boy kadar da fark yaptı ikinciliğe. bir numarada Can Yurt girdi. Hemen sağrısında bariyer dibine yakın iki numaralı Saad'ın Ateşi vardı. Bunların dışına dokuz numaralı Savabar geldi. iki boy kadar gerilerinde on numaralı Gök Kuzgun'da beşincilikte. Bunun iki boy gerisinde bariyer dibinde dört numaralı Umberto var. Hemen dışında sekiz numaralı Nizipli Kalkan yer tuttu. iki boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı Mavi Sakal, bir boy içinde altı numaralı Kızgın Kral var. Bunun da bir buçuk boy gerisinde üç numaralı Turbo Dizel grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar son altı yüz metreye giriyor. beş numarada Dilan Kız'ın liderliği sürüyor. Fark bir boy. Hemen dışına kadar geldi şimdi. dokuz numaralı Savabar viraj dönürken bu ikili ön planda. üç boy kadar gerilerinde. Orta kulvarda yedi numaralı Mavi Sakal var. En dıştan da üç numaralı Turbo Dizel önlere gelmeye başladı. Şimdi orta kulvardaki dokuz numaralı Savabar liderliği az farklı aldı. Farkı şimdi bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Gerideki gruptan en dıştan üç numaralı Turbo Dizel'in yanından yedi numaralı Mavi Sakal'ın içeriden iki numaralı Saad'ın Ateşi'nin atakları var. Son yüz metreye doğru dokuz numaralı Savabar koşunun lideri, en dıştan üç numaralı Turbo Dizel geliyor. Dışarıdan üç numaralı Turbo Dizel geliyor. üç numaralı Turbo Dizel koşuyu kazanıyor. dokuz numaralı Savabar ikinci oldu. yedi numaralı Mavi Sakal üçüncü olurken dördüncülük için on numaralı Gök Kuzgun ve altı numaralı Kızgın Kral fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. Sonlardaki etkili sprinti üç numaralı Turbo Dizel'e Halis Karataş'ta birinciliği getirdi.